Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, 2007'de Gökçeada'daki tarihi kiliselerden çalınan ikonaları Ekümenik Patrik Bartholomeos'a takdim etti. Teslim edilen 12 eser için Çanakkale Troya Müzesi'nde tören düzenlendi.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, 2007'de Gökçeada'daki tarihi kiliselerden çalınan ikonaları Ekümenik Patrik Bartholomeos'a takdim etti. Ağırlıklı olarak ikonalardan oluşan kültür varlıkları, emanette bulundukları süre içerisinde Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nde hassasiyetle korundu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye'nin kültür varlıklarına karşı dil, din ve ırk ayrımı gözetmeksizin gösterdiği korumacılık anlayışının bir göstergesi olarak çalınan kültür varlıklarının teslimi sağlandı. Teslim edilen 12 eser için Çanakkale Troya Müzesi'nde tören düzenlendi. Törende konuşma yapan Ekümenik Patrik Bartholomeos eserlerin tesliminden dolayı memnuniyetini dile getirdi. Başta Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy olmak üzere tüm yetkililere teşekkürlerini sundu. Eserlerin çalındığı zaman büyük üzüntü duyduğunu dile getirdi. Teslim edilen ikonaların öneminden ve kutsallığından bahsetti. Ekümenik Patrik Bartholomeos'un ardından konuşma yapan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da, 2007 yılında çalınan kültür varlıklarının yürütülen çalışma neticesinde kurtarılmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Kültür varlıkları kaçakçılığının önlenmesi için yürütülen çalışmalardan bahsetti ve emeği geçen herkese teşekkürlerini sundu. Törenin ardından Ekümenik Patrik Bartholomeos'la Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy eserleri incelediler ve eserler üzerinde bilgiler edindiler.